Günaydın. An itibariyle Şanlıurfa'ya varmış bulunmaktayız. Bir saat on dakika sürdü yolculuğumuz. Tarihin yeniden yazıldığı yere geldik arkadaşlar. Sakın bunu unutmayın. Hazreti İbrahim ateşe atıldığı, Göbekli Tepe'nin bulunduğu, arkasında Karante, Karahantepe'nin bulunduğu. Buraları keşfetmek için bugün Şanlıurfa'dayız. Şu an Haşimiye Meydanı'ndayız. Daha sonra diğer yerlere gideceğiz. Tabii ki önce bir sabah kahvaltısı. Vallahi sabah sabah Urfa'da tirit yiyoruz. İlginç bir tadı var. Alttaki gördüğünüz ekmek niyetine gidiyor.
Mekanın adı neresi? Onu da söyle bana.
Mekanın adı neydi?
Gül Tirit.
Gültirit'teyiz. E, en meşhur olan yer burasıymış.
doksan dörtten beri.
Since, since bin dokuz yüz doksan dört diyor.
Peki
<laughs>
samimice şey söyle yani, beğendin mi? Bir daha yer misin?
Vallahi beğendim. İlk defa yiyorum.
O zaman tamam.
Tirit yememiştim ki.
Fiyatı da şu an iki yüz yirmi lira.
Fiyat şu an evet, fiyatımız iki yüz yirmi liraymış. Normal ya. Artık İstanbul'da iki yüz lira yemek yemiyorsun ya.
Peçete var mı?
Dolu dolu, sulu sulu. Bayağı iyi yani. Yalnız et de çok iyiymiş ha.
Evet.
Ağızda dağılıyor.
Zaten o eti böyle tiftikliyorlar.
Hı, ağızda dağılıyor.
Görüyor musun? Et suyu.
Köfteci Ahmet abi dediğimiz var ya.
Aha.
Kuzu. Onun gibi. Gül Tirit, Bedir Usta muhteşemdi. Tadı damağımızda kaldı. Yemelere devam edeceğiz. Bu ilk durağımızdı. Sabah saat sekiz buçuk. Yemeğe devam. Ya acıktık artık yani. Göbekli Tepe, arkasından Karahantepe. Yanlış mıyım arkadaşlar? Oraya gittik, buraya gittik. Yorulduk ya. Ne zamanı? Yemek zamanı. Ne yiyeceğiz? Lahmacun.
Lahmacun. Nereye geldik?
Vallahi en iyisi burası dediler.
Bu arada, bu, bu arada bunlar reklam değil ha.
Çulcuoğlu'na geldik. Yok, reklamlık bir şey yok ya.
Buna
Ben reklam yapacak bir halim yok yani. Çulcuoğlu'na geldik. Bakalım. Lahmacun söyledik. Lahmacunu çok meşhurmuş buranın. Doğru muyum?
Bir de Urfa kebap.
Celale. Başka ne vardı burada?
Urfa kebap.
Urfa kebap var.
Ya tandırda varmış ama
Tamam da şimdi uğraşmayalım.
şimdi atıp geçelim.
Akşama ne yiyeceğiz o zaman? Akşama da bir şeyler yememiz lazım.
Akşam yaparız. Kuzuyla alakalı bir şey.
Bu neydi bu? Ayran aşı mıydı? Neydi bu?
Ya içinde şey var, leben diyor.
Lebeni diyorlar.
Zaten Arapça yoğurt demek herhalde.
Leben.
Yoğurtla içinde buğday var.
Yoğurtla buğday.
Biz biz de bunun çorbasını yapıyoruz ama biz şey de katıyoruz.
Bayağı serinletici yani.
Buna nohut ve nane de katıyoruz. Biz bayağı soğuk içeceğiz.
Ha. Bu, o zaman bunu buz atsak olurmuş yani.
On numara olur. Ama buna şey de atacaksın, nane de atacaksın.
Hmm.
Çok daha güzel olur.
Nane. Hastasıyız.
Cacık olur o zaman. Evet.
Neyse birazdan görüşürüz.
Urfa kebap geldi. Gayet güzel. Genelde Adana Urfa iyi yapamayan yerlerde böyle şey olur. Gayet güzel kıvamında. Lahmacunu bayağı beğendim.
Şanlıurfa'da. Vallahi bizi kandırmışlar. <laughs> Lahmacun yiyoruz diye bizi kandırmışlar. Ben böyle bir lahmacun yemedim hayatım boyunca. Yani seksen üç doğumluyum, kırk iki yaşındayım. Böyle bir lahmacun yemedim. Reklam değildir. Sakın yanlış anlamayın. Culcuoglu Şanlıurfa'da. Bir bakın. Mekan da hoş.
Peki kebap nasıldı? Urfa?
Kebap içinde koydum. İkisini birleştirerek yaptım şu anda.
Ayran?
on numara beş yıldız. Çok beğendim.
Fiyatlar?
Fiyat performans olarak bakarsam bu restoran bir tık pahalı açıkçası. Diğer yerlere göre.
Ama şeye göre Urfa.
Ama kalitesi çok iyi.
Urfa standartlarına göre pahalı.
Urfa standartlarına göre baya baya iyi.
Yani yüz yirmi lira lahmacun.
yüz yirmi lira lahmacun. Normal ya.
Yani, yani düzgün
Ama bu bunu mesela seksen lira da yiyebilirsin, altmış lira da yiyebilirsin burada.
yiyebilirsin de tabii biraz da olayın şeyi var. Mekan, servis.
Evet. Bir de hafif bir acılığı var. İlginç bir şekilde çok hafif bir acılığı var.
Çok acı. Normalde çok acı gibi bir görüntüsü var ama salçası çok şey tatlı biber.
Evet, görüntü olarak öyle. Valla gelecek arkadaşlara şimdiden söylüyorum. Culcuoglu, lahmacun, Şanlıurfa'da.
Lahmacun. Artı ayran.
Artı ayran kesinlikle. Zaten mezeler falan önden geliyor. Bir şeyler gönderiyorlar size. Herkese afiyet olsun. Lahmacun yedik. Artık tatlı zamanı Miroğlu'na geldik. Of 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 of. Böyle bir şey yok.
Şerbetini de ayrı söyleyebiliyorsunuz.
Gerek yok. Dondurma söyleyeceğim.
Miroğlu'ndayız. Üç çeşit tatlı söyledik. Burma kadayıf. Bu tatlının ismi <laughs> Şıllık'tı galiba, değil mi?
Evet.
Ve künefemiz var. Üçünden de tattım. Dondurma çok iyi. Bu arada onu söylemek istiyorum. Ama burma kadayıfı tek geçer. Ağızda dağılıyor. Bu biraz yapış yapış. Ağzımda yapıştı. İlginç bir tatlı. İsminden dolayı da zaten bir türlü ısınamamıştım. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Söylemiş olduk.
Sıralama nasıl?
Sıralama bir. Burma kadayıf garanti. Künefe iki numara.
Hı hı.
Aslında iki değil de bir, bir, iki. Bu da dört numara diyebiliriz. üç numara bile demek istemiyorum yani.
Ama kılıf takınca siyah oldu. Eyvallah reis. Sizin mercimekten dur lan. Alsam. Al. Dur seninki daha çok, seninkinden alayım.
Gecenin sonunu çıtır pidede bitiriyoruz. Ye ye bir yere kadar arkadaş, bu ne ya? <laughs> Allah Allah. Benden bu kadar. Evet, final yerimizdeyiz. Artık akşam yemeğimizi yiyoruz. Urfa Çıtır Pide'ye geldik. İki şubesi varmış. Bahçelievler'deyiz biz şu anda. Arkadaşım kelle paça aldı. Ben az mercimek aldım. Bunlar zaten ikram. Bir de kaşarlı pide söyledik. Kaşarlı pide kuru. Biraz tereyağlı olsa iyi olurdu. Kelle paçayı e, arkadaşım bitirdi. Tadına bakamadık. Mercimek çok başarılıydı. İstanbul'da Mevlana pide var, onu beğeniyorum. Ondan sonra ikinci sıraya bunu alırım. Yani genel olarak bugünkü yediklerimizden memnunuz. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Evet. Antep'teki ilk lezzet durağımız kaliteli etleriyle meşhur Selçuk Usta. Külbastı ve kıymayı çok önerdiler. Şimdi biraz da onları deneyeceğiz. Bakalım dedikleri kadar var mı? Önümüzde yapıyorlar. O da güzel bir şey. Yemek turumuz devam etsin.
Külbastı, kıyma ve sonradan bir sucuk söyledik. Külbastı çok iyiydi. Sucuk başarılıydı. Kıyma ortalama. Fiyatlarda karşıda yazıyor. En pahalısı üç yüz liradan.
Sucuk denesinler.
Sucuk, evet. Arkadaşımın yanında sucuğa bayıldık. İçecekler ücretsiz, ikramdır. Mekan salaş bir mekan. Biberleri acı, dikkat edin. Aklınızda olsun.
İçinden geçiyor.
Katmerci Cumali Usta'ya geldik. Çok önerildi. Çok tavsiye edildi. Vallahi dedikleri kadar, hatta fazlası bile varmış. Biz özel olanını söyledik. Şu an <laughs> kalanları görüyorsunuz. Bayağı büyüktü. Katmer üç yüz elli lira normalde. Biz özel olanı söyledik. O yüz lira biraz fazla. Ben bir daha İstanbul'da katmer yemem. Açık ve net söylüyorum. Gaziantep Mutfak Sanatları Merkezi. Gerçek Gaziantep yemekleri yemeye hazır mısınız? Gaziantep'te Mutfak Sanatları restoranına geldik. Şöyle bir menü aldık. İnanılmaz. Her şey çok leziz. Mekan efsane. Fiyat performans açısından bence ucuz kaldı bile diyebiliriz. Çünkü beş yıldızlı restoran konseptinde size gösterdiklerimin hepsi aşağı yukarı bin T L bile tutmaz yani. Dünyanın en eski baklavacısı Güllüoğlu bin sekiz yüz kırk üçten beri. Börek yedik. Üstüne birer kara baklava. Valla baklava efsaneydi. Börek için çok aynı şey söyleyemeyeceğim. Ama baklava için buraya gelebilirsiniz. Elmacı Pazarı Güllüoğlu. İyiymiş.
Yeşil poşetin içinde ya.
Antep'e geldiğinizde kahve içeceğiniz herkesin bildiği Tahmis bin altı yüz otuz beşten beri diyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış kendileri bilirler. Ben kahvesini içtim. Fena değildi. İçeride de oturduk. Burada oturma alanı var. Orası yetmezse burada klimalı salonları var. Diğer tarafta onlara ait. Mekan böyle bir yer. Gaziantep gezimizin son saatlerinde son yemeğimizi Şiveydis Gaziantep Yöresel Lezzetleri restorantında yiyeceğiz. Günün menüsü şöyleymiş. Birazdan içeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, üç gün iki gece Şanlıurfa Gaziantep gezimiz bir iki saat içerisinde bitmekte. Ben çok keyif aldım. Gezerken çok eğlendim. Yeni şeyler öğrendim. Ee, Güneydoğu Anadolu'nun ne kadar güzel bir yer olduğunu tekrardan keşfettik. Gaziantep'in ne kadar önemli bir şehir olduğunu bu gezimde bir kez daha anlamış oldum. Yemekler muhteşemdi.
Mesela eleştiri getirecek olsan neyi eleştirirsin?
Vallahi Gaziantep'te bu kadar Suriyeli olduğunu bilmiyordum. Tahmin ediyordum ama bilmiyordum.
Evet.
Ee,
Peki yemek mekanları hakkında bir eleştirin olsa, örneğin fiyat, hijyen,
ya fiyat performans açısından bence fiyatlar çok uygun.
hı hı.
Ama hijyen biraz sıkıntı bazı yerlerde.
Bazı yer, bazı yer mesela
Mesela en son şu an yemekten çıktık. Ben oraya bayıldım.
Şiveydis.
Şiveydis diye mekanın ismi. Ee, sadece kadınlar çalışıyor. Gaziantep'te yaşayan kadınlar çalışıyor.
Hı hı.
Çok iyiydi. Başka
Ama genelde bazı çarşı içindeki mekanlar
çarşı içindeki bazı mekanlar dökülüyor. Hatta Google puanlarına bakarsanız bir, bir nokta dört olan e, yerler bile var.
ya şey de var. Güzel olup e, hijyene pek
Tabii güzel olup hijyene e, bakmıyorlar. Başka türlü dışarıdan salaş gözüküp, gözüküp yemek konusunda çok iyi olan yerler de var.
ya bir şey var değil mi? Ya çok temiz.
Ya çok temiz ya da çok salaş mekanlar.
Hı hı.
Ama gördüğünüz gibi böyle daracık sokaklar. Gaziantep ben çok sevdim. Fas'a da gittiğim için oradan da biraz biliyorum. Fas'taki ortamı da gördüm. Orada insanlar nasıl, nasıl yaşıyorlar onu da görmüştüm. Böyle daracık sokaklarda.
Urfa ilk gittiğimizde arkadaşımız buradan kendisine selam olsun Celal'e. Celal sağ olsun bizi havalimanından aldı, aracıyla gezdirdi.
Evet, Celal'e selam olsun.
Onunla beraber çok güzel yerlere gittik. Özellikle Karahantepe, Göbekli Tepe bunların başında geliyordu Şanlıurfa'da. Oradan dönüşte yalnız kaldık arkadaşımla beraber. Otobüslerde rezillik çektik. Buradan yetkililere söylüyorum. iki saatlik yolculuğu üç buçuk saat yapmayın. Polisler araçları hep durduruyorlar. Kimlik kontrolü yapıyorlar. Doğrudur. Güvenlik açısından yapması gayet önemlidir. Ama bu kadar da durdurulmaz. Zaten on dakika önce durdurmuşsun. Yani bir daha durdurmanın bir mantığı var mı? İnanın çözemedim onu. Son bir saatimiz herhalde. Yavaştan havalimanına doğru geçeceğiz. Bu videoyu da havaalanı tarafında son detaylarla bitiririz diye düşünüyorum.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Tamamdır. Valla ben sen ne diyorsan aynısını diyorum.
Eyvallah.
Yani az buçuk zaten aynı, az buçuk değil, tamamen aynı şeyleri e, deneyimledik.
Şimdilik bizden bu kadar.
Kaldığımız otel, biz konaklarda kaldık.
Evet, iki tane otelimizde konaktı. O konuda, o konuda evet çok memnunuz.
Bir sıkıntı yoktu. İlkinde biraz su pek gitmiyordu. <laughs> Aynen, ama ikinci kaldığımız daha böyle.
Evet. İkinci kaldığımız Hüseyin, Hüseyin abimize de buradan selamlar olsun.
Hüseyin abi de çok
ASUDE Konak Otel. Orada kaldık. Eğer Antep'e gelirseniz o otelde konaklamanızı, yani fiyat olarak biz ne kadar verdik?
fiyatı çok iyi. Konumu
iki bin liraya yakın verdik galiba.
bin dokuz yüz lira verdik ama kendi sitesinden şey yaptık.
bin dokuz yüz lira. Tabii.
Tabii sezonluk değişebilir bu fiyatlar.
Tabii sezonluk değişti. Biz şu an Mayıs ayında geldik buraya. Mayıs'ın sonuna doğru.
Hafta sonu bile değişiyor.
Hafta sonu değişti. Biz hafta içi geldik. Ya birçok e, detay var. Detaylara göre oradan internet sitelerinden bakabilirsiniz.
Evet.
Uçak rezervasyonu biraz erken yaparsanız, biz aldığımızda çok ucuz aldık mesela uçak biletini.
Evet.
Şimdilik bizden bu kadar.